Ahmet Mithat Efendi'nin Felâtun Bey ile Râkım Efendisi ne düşünüyorsun? Bu arada şunu da söyleyelim. Elimizden geldiğince 3-5 videoda bir klasiklerimize de yer vermeye çalışacağız. Bu da o videoların ilki.
Evet ve güzel bir kitapla başladık bence Ahmet Mithat Efendi'nin Felâtun Bey ile Râkım Efendisi.
Bence de.
Güldürürken <laughs> düşündüren bir kitap diyeceğim. Çok klasik bir söylem olacak ama birazcık şeyden bahsedeyim. Ben Kırmızı Kedi baskısından okudum ve lütfen bu kitabı okuyacaklar orijinalinden okusun. Sadeleştirilmiş baskıdan değil. Burada da gayet açıklamalı, zaten her şey anlaşılıyor. Kitabın orijinali Arap harfleriyle 1875'te basılmış ilkin. Kırmızı Kedi baskısı da benim elimdeki birinci baskı 2022. Elif Yılmaz yayını hazırlamış. Editör Çağlayan Çevik. Son okuma Sena Bedir. Kırmızı Kedi baskısına orijinal kapağını da koymuşlar.
Videonun şurasına burasına bir yerine.
Bir yerlerine yerleştiririm inşallah. Orada ilk defa olarak Babıali Caddesi'nde 28 numaralı Kırkambar Matbaası'nda basılmıştır. İstanbul 1292 diyor. Fiyatı 2 kuruşmuş. Sahibi Mehmet Cevdet.
<laughs>
Çok güzel. Ben böyle şeyleri görünce duygulanıyorum. <laughs> Duygulanacak yer aradığım için. Şimdi Felâtun Bey ile Râkım Efendi 11 bölümden oluşuyor.
Evet.
Arap harfleriyle ilk baskısının 1875 olduğunu söyledik. Biraz konusundan bahsedeyim. Aslında Felâtun diye birinin ve Râkım diye başka birinin başından geçenleri anlatıyor diyebiliriz kabaca. Ama olaylar zaten Râkım Efendi'nin etrafında dönüyor. Kitabın konusu bu kadar diyebiliriz aslında. Tabii içinde bir sürü olay oluyor ama biraz Ahmet Mithat'tan bahsetmek lazım sanki. Ahmet Mithat Efendi 17 Temmuz 1844'te İstanbul'da doğuyor. 30 Aralık 1912'de de kalp krizinden vefat ediyor. Ama Kenan Akgüz ölüm tarihini 1913 diye söylüyor yanlış hatırlamıyorsam. Orada bir ayrım var, belirtmiş olayım. Aşağı yukarı 70 yıllık bir ömrü var ve bu ömre 40'tan fazla tespit edilebilen, yani bu 40'tan fazla eser sığdırıyor. Bu arada ben yine bir doktora tezinden faydalandım. Tezin adını da açıklamalar kısmına yazarım. Hayatının bir dönemi sürgünde geçiyor. Böyle biraz gitgelli diyebiliriz belki bir hayatı var. Onun dışında çocukluğunda da maddi olarak zorluklarla karşılaşıyor. Bu da onda bir böyle sürekli çalışma ve maddi durumunu daha iyi hale getirme isteği oluşturuyor. Bu bilgi neden lazım? Neden özellikle söylemek istedim?
<laughs> Neden acaba? Değil mi?
<laughs> Çünkü Felâtun Bey ile Râkım Efendi kitabındaki Râkım Efendi Ahmet Mithat Efendi'ye çok benziyor. Bir de şöyle bir husus var. Onun hayatında Şakir Paşa bir eşik. Onun edebiyatla tanışmasını sağlıyor. Kütüphanesini açıyor. Felâtun Bey ile Râkım Efendi romanında da bir Ermeni'nin evine gidiyor Râkım Efendi ve onun kütüphanesinden faydalanıyor. Bu da direkt Ahmet Mithat Efendi'nin hayatından bir parçayı romanda görüyoruz burada da.
Hı hı.
Yani hayatıyla ilgili tabii ki çok fazla uzun anlatılabilecek çok fazla şey var ama böyle ufak benzeyen noktalar olduğunu söyleyerek bence hayatına daha fazla girmeye gerek yok. Ama senin ekleyeceğin bir şey varsa
Bu da yine benim bir makaleden öğrendiğim bir bilgi. Ekleriz altına zaten.
adını yazarım.
Aynı dediğin gibi Şakir Paşa'nın Ahmet Mithat Efendi'nin hayatında önemli bir görev üstlenmesi gibi tıpkı Râkım Efendi ile aynı çizgide. Burada da yine Ahmet Mithat Efendi'ye Mithat Paşa da hayatında çeşitli dönüm noktaları sağlıyor. Mesela Mithat Efendi ile beraber Tuna Valiliğine atanınca Ahmet Mithat da yanında gidiyor. Bir yandan burada medrese derslerine devam ederken Arapça ve Farsçasını ilerliyor. Mithat Paşa onu Fransızca öğrenmesi için de teşvik ediyor aynı zamanda. Burada böyle şeyler yapıyor ve çeviriler yapmaya başlıyor burada.
Hı hı.
Burada da müze müdürü Hamdi Bey'in teşvikiyle çeviriler yapmaya başlıyor. Daha sonra burada bir filozoftan çeşitli derslerde almaya başlıyor. Yani hayatı Râkım Efendi'nin dersler alma, sürekli bir iş peşinde koşma, birilerinden onu aydın ve entelektüel hale getirecek bilgiler öğrenme kesinlikle paralel gidiyor. Katılıyorum bu yorumuna.
Şey ekleyeyim, şiir türü dışında her türde eser vermiş. Ama yaptığı çeviriler biraz şeymiş, Fransızcayı çok iyi bilmemesinden de kaynaklanıyor yazıyordu doktora tezinde. Adaptasyon gibi, uyarlama gibi. Zaten kendisinin de bu konuda bir söylemi var. Diyor ki biz tercüme-i ayniye taraftarı değiliz. Fransızca bir cümleyi, bir kelamı, hatta bir sayfayı okuruz. Ne anlar isek onu müstakilen, yani yeniden Türkçe yazarız. İşte bunun için bizim tercümelerimiz doğrudan doğruya Türkçe yazılmış gibi olur.
Ha, anladım.
Böyle de bir husus varmış. Yani romanla doğrudan alakalı değil ama Ahmet Mithat'ın hayatında bence bu önemli. Onunla ilgili bilmesi gereken bir şey.
Evet. Burada Ahmet Mithat Efendi'nin Felâtun Bey ile Râkım Efendisi'ne yavaş yavaş girmeye başlayacak olursak ilk başta ben bunu eklemek istiyorum. Tam bir Tanzimat dönemi eseri değil mi? Çünkü Tanzimat dönemi eserlerinin bir takım ortak özellikleri var. İstanbul'u anlatıyorlar. Belli ders verme amacı gidiyorlar gibi. Ve kesinlikle Felâtun Bey ile Râkım Efendi de Ahmet Mithat Efendi'nin bir doğru ile yanlışı gösterme. Bakınız doğru bu deme. Aynı zamanda yazış tarzı, araya girişleri, konuşmaları da kesinlikle zaten Tanzimat dönemi eserlerine benziyor. En son biz dergimizde geçiş dönemi hikayeciliği dosyası hazırladık ya. Orada geçiş döneminden kastımız da yine daha çok Tanzimat'ı ele alan bir dönemde.
Tabii.
Ben orada bir Ermeni yazarın, Vartan Paşa'ydı. Ermeni yazarın Akabi hikayelerini okumuştum. Mesela okurken sık sık Felâtun Bey ile Râkım Efendi'yi ister istemez kıyaslamaya gittim ve benzer noktalarının aslında hikayeleri ayrı olmasına rağmen benzer noktalarının çok fazla olduğunu gördüm. Gerçekten de o Tanzimat dönemi birliği denen bir şey var. Anlatış şekli mesela. Zaten direkt araya girişleri, açıklamaları, bütün bunların bazı isimleri de var. Onlara gireriz yine zamanla. Tanzimat döneminin romanlarını genelliyor ve Felâtun Bey de Râkım Efendi de o döneme has batılılaşma, yani alafranga olmakla alaturka olmak arasındaki o çizgi İstanbul'da çok daha nettir ya zaten bu o dönem içerisinde söyleyecek olursak alafrangalaşmak vardır.
Alaturka olma.
Özünden kopan insanlar vardır biraz daha. Batıya uymaya çalışan insanlar vardır. Ve diğerleri vardır belli bir noktada. Onu yansıtan, toplumdaki İstanbul'daki o karışıklığı yansıtan tıpkı Akabi hikayeleri gibi. Çünkü Akabi hikayelerinde de bunu yansıtıyordu ve Akabi hikayelerinde yazıda hatırlarsan bir karakterden bahsediyorum. O da böyle alafranga bir tip zaten direkt. Buradaki Felâtun gibi o arada kalmışlığı, o geçişliği aynı şekilde anlatıyor ve gariptir. Oradaki Ermeni Vartan Paşa da bunu kötü bir şey olarak tasvir ediyor.
Garip değil aslında, yerindedir.
Çünkü o da Osmanlı halkından birisi ve o zaman şu andaki gibi bir şey yok yani. O Ermeni, o bir şey.
Evet.
Osmanlı, hepsi Osmanlı.
Evet. Bak bu noktaya değindiğin iyi oldu. Cümlemi tamamlayıp söyleyeyim onu. Ve Ahmet Mithat Efendi de zaten bunu komik bir durum olarak ve basitleştirerek ve aşağılayarak hatta evet anlatıyor.
Karikatürize ediyor. Bu arada Ahmet Mithat Efendi'nin zaten bir öğretme, bütün eserlerinde bir şey öğretme, bir şey anlatma, öğretmenlik yapma isteği var. O çok hissediliyor. Sadece bu eserinde değil.
Doğrudur. Ben hiç Ahmet Mithat Efendi'nin şimdiye kadar hiçbir eserini okumadım Felâtun Bey ve Râkım Efendi dışında ama yazılarda öyle söylüyorlar. Demek ki öyle diyorsun yani.
Hatta vefat ettiğinde de Darüşşafaka'da vefat ediyor. Öğrencilerinin kolları arasında. Makalede öyle diyor.
Aa, çok enteresan.
Kalp krizini orada geçiriyor. Tam bir geçiş dönemi olduğu için işte yeni bir rejim geliyor vesaire. Orada insanlara anlatması gereken bir şey var. Bir de o dönemin münevverleri de kendilerine böyle bir vazife üstleniyorlar gibi görünüyor. Çünkü gazete okunuyor, halka gazete yoluyla ulaşıyorsun ve bir şey anlatman lazım. Yeni bir tip oluşuyor, yeni bir insan hali ya da oluşuyor değil mi? Oluşturulmak isteniyor.
Evet, buna katılıyorum. Hatta şöyle bir destekleyiciliği var bahsettiğin mevzunun. Mesela bir makalede yine şeyden bahsediyor. Osmanlıcı görüşleri dolayısıyla Mithat Paşa gayrimüslimleri bir öteki haline getirmiyor zaten kitabında. Burada Vartan Paşa da aslında ne kadar Ermeni olsa da o da Osmanlı görüşünde yine. Onun da ötekisi Müslümanlar değil.
Değil.
Yani öteki olarak kurguladığı ve aşağıladığı kişi orada alafranga olmaya çalışan o tipti.
Evet.
Aynısı burada da mevcut. Burada da yine aşağıladığı Ahmet Mithat'ın ötekisi bizim Felâtun Bey'imiz.
Aşağılamak belki sert bir tabir olabilir ama hani böyle olmayın çocuklar demek istiyor aslında. Çünkü kendisini Felâtun yaptığı türlü saçmalıklarla komik duruma da düşürüyor. Rezil ediyor yani.
İşte tam rezil aşağılayıcı bir durum var <laughs> bence.
Yani evet ama çok sert bir tabir gibi geldi bana.
Küçültücü. Evet, biraz sert gelmiş olabilir ama küçültücü bir durum, küçültücü durumların içerisine sokuyor. Yani ironiyle yapıyor tabii bunu kendisi ama gerçek hayatta büyük ihtimalle karşısındaki öyle kişileri de aşağılayan biridir diye bir.
Evet. Belki içten içe düşünüyor olabilir.
<laughs> Evet.
Birazcık hani Felatun'la Rakım'ın etrafında geçen olaylar dedik ama hafiften açayım oraları.
Evet, başlayalım oraya.
Çocukluklarından itibaren Felatun'dan ve Rakım'dan bahsediyor. Birisi 25, birisi 27 yaşında. Felatun zengin çocuğu. Zaten adı Eflatun, Platon.
Hı hı.
Platon'dan geliyor. Onun babası da alafranga düşkünü. Kendisi de alafranga düşkünü. Miras yedi diyebiliriz değil mi? Miras yedi diyebiliriz Felatun'a.
Evet, miras yedi. Babası alafranga düşkünü olduğu için, bir şeylere meraklı olduğu için de soyadı Meraki.
Mustafa Meraki Efendi.
Tarihteki ilk Meraki ben değilim arkadaşlar.
<laughs> Rakım da tam tersi, babasız büyümüş.
<laughs>
Annesini de erken yaşta kaybediyordu galiba.
Evet.
Dadısı büyütüyor onu. Arap bir Dadısı var, o büyütüyor. Hayatta elde ettiği her şeyi çabalayarak, dişiyle tırnağıyla kazıyarak bir yerlere gelmiş birisi. Ve o da Alaturka aslında.
Evet.
Alaturka tipi temsil ediyor ama yeni nesil Alaturka tipi temsil ediyor diyebiliriz.
Evet.
Çünkü Alafranga'yı da çok iyi biliyor. Onlar tarafından, Alafranga insanlar, Batılılar tarafından çok iyi anlaşılıyor ve o da onları çok iyi anlıyor. Herkes onu çok seviyor. İnanılmaz birisi, inanılmaz tutulan, böyle çok azimli, çok çalışkan bir insan ve bütün kadınlar ona aşık. Bütün beyler, o babalar ona kızını vermek istiyor falan.
Evet.
Yani böyle bir şey.
Çok aydın, çok entel, kendini geliştirmiş.
Çok entelektüel, evet.
Yani hani para derdine düşüp geçim sağlayabilmek için sadece çalışmamış. Aynı zamanda okumayı çok seviyor.
Evet.
Okumak için fırsatlar kolluyor, dilini geliştiriyor. Bir entel haline geliyor. Yani toplumda olması gereken ideal kişiyi tasvir etmiş, değil mi?
Evet. Ve niyeyse sanki onun günü 24 saat değil 48 saat. O dersten o derse, o dersten o derse.
Ay evet. <chuckles>
Yok Can'la Margaret'a ders veriyor. Yok eve geliyor, evdeki Canan'a ders veriyor. Bilmem ne. O kadar yani böyle.
Bir de o zamanlar araba mı vardı yani?
Değil mi yani?
Dört nala vardı belki ama.
<laughs> Ya gerçekten inanılmaz bir adam Rakım.
Evet.
Böyle hani ilk başta vay be azimli çalışkan çocuk diyorsun. Ben dedim yani ama sonra ay yeter artık bu kadar da iyi olamazsın dedim yani içten içe.
Bir yerde sinirini bozuyordu. <chuckles>
Biraz abartı bir tip ama bunu Ahmet Mithat'la da örtüştüğünü düşünürsek bir de kurgu gereği tabii biraz Ahmet Mithat sanki kayırmış Rakım'ı gibi geliyor bana.
Kurgu gereği, evet. Tabii.
Ama tabii dediğin gibi bir de burada ders verme niteliği var. Bir de şu romanda bence çok önemli bir şey. Biz bu romanı yüksek lisans dersinde konuştuk. Daha sonra doktora tezi okudum dedim ya, o tezdeki pek çok şey derste de konuşmuştuk ama şu noktayı konuşmadığımızı fark ettim. Tezde okudum bunu da. Felâtun ve Rakım dışında hiç Türk yok. Bütün aileler yabancı.
A, evet.
Evdeki dadı Arap.
Canan?
Canan Çerkez.
Evet, Canan Çerkez'di.
Can'la Margaret, Mr. Ziklas İngiliz. Çünkü diyor ki tezde o dönem insanlar yani Alaturkalar, yeni nesil, gençler Batılılar nazarında nasıl göründüklerini merak ediyorlardı. Bu romanda da bakın böyle olursanız Batılılar tarafından böyle görünürsünüz, böyle olursanız böyle görünürsünüz.
A, enteresan.
O yüzden başka hiç Türk yok. Tamamen kişiler kadro amacına hizmet ediyor.
Çok güzel bir tespit ve aşağılık kompleksini çok öne çıkaran bir tespit bence.
<laughs>
Çünkü Batılılar tarafından nasıl göründüğünü merak etmek bence bir aşağılık kompleksidir yani nereden baksan.
Evet, o dönemde hani böyle tam nereli olduğunu bilemeyen insanlar, o dualite, ikilik.
Evet, o kafa karışıklığını anlayabiliyorum. Yani sert gelmemeli. O kafa karışıklığının bir aşağılık kompleksi yaratması da bence çok doğal.
Tabii.
Ve Rakım'ın yine de Rakım bende ne kadar idealize edilmiş bir karakter olsa da burada Batılı tarafından sevilen ve Ahmet Mithat'ın böyle biri olun veya sevilin dediği biri olsa da bana acaba Rakım böyle sevilmek için mi çaba sarf ediyor?
Hı hı. Hı hı.
Yani bunları doğalında mı yapıyor Rakım? Yani bu kadar fazla gibi düşünmüyor musun?
Çok çalışkansın, hiç yorulmuyor musun Diyorsun değil mi Rakım'a?
Çalışkanlığı değil de sadece herkesle bu kadar iyi geçinen biri bana garip geliyor. Herkesle iyi geçinemezsin. Herkes tarafından sevilen biri olamazsın. Olmamalısın. Sınırların olmalı. Ya aslında Dobra da bir yerde eleştirilerde de bulunuyor. Herkes tarafından seviliyor. Felatun tarafından sevilmiyor. Tamam belki bir yerde ama yine de Felatun dışındaki iyi insanlar ya iyi demeyeyim. Felatun dışındaki Felatun bu kitabın kara kedisi yani.
<laughs>
Felatun dışındaki bir tarafından da sevilmemesi gerekiyor bence.
Felatun.
Anlatabildim mi?
Ama öyle birisi yok işte. O kadar idealize ki kadınlar da çok seviyor, erkekler de çok seviyor. Hatta ona aşık olan kadınlar başkasıyla bir ilişki yaşamasına rağmen ondan soğumuyor, saygı duyuyor. Yok işte can şey verem oluyor onun aşkından da bilmem ne. Yani hani hiçbir şey olmuyor ona.
Evet.
Hiç yıkılmıyor, hiç sarsılmıyor, hiç rezil olmuyor. Hayatta böyle bir şey yok yani.
Yok.
Ama tabii bu da çok idealize edilmiş bir tip.
Evet çok. Yani dönemin şartlarına veya Ahmet Mithat Efendi'nin yapmaya çalıştığı şeye göre normal diye karşılıyoruz.
Tabii çok amacına hizmet ediyor.
Tabii. Evet biz günümüzden bakınca olmaz böyle şey Allah aşkına böyle diyeceğimiz bir yerde belki ama ve şey de çok bariz belli.
Evet.
Ahmet Mithat Efendi'nin taraf tuttuğu kitapta şu noktada öncelikle bariz belli. Abi, Rakım'ı anlatıyor sürekli. Mesela Felatun Bey ile Râkım Efendi diyor ya ben Felatun yok.
Felatun yok.
Felatun varken bile Rakım'ın etrafında bir şekilde var birkaç kere.
Evet.
Abi biraz da Felatun'un gözünden anlat. Felatun'u anlat. Yani niye hep Rakım Rakım? Ben böyle beklemiyordum mesela. Felatun ve Rakım'ın hayatları diye bekliyordum. Bu Rakım'ın hayatı, aradaki Felatun.
Ben bu kitabı iki kere okudum. İlki tabii çok bilinçsiz bir okumaymış.
<laughs>
Yıllar evvel nedir bu Felâtun Bey'le Râkım Efendi diye merak ederek okumuştum. Sonra yüksek lisans dersi için tekrar okuyup böyle daha didik didik okuyunca dedim yokmuş ki Felatun. Felatun orada bir süs.
Evet.
Kötüyü temsilen zaten Rakım'ın etrafında olduğu müddetçe Felatun var. Roman hani iki kişi etrafında dönüyor diyebiliriz ama kesiştiklerinde biz Felatun'u görüyoruz.
Ben iki kişi etrafında dönüyor da diyemem. Yani Rakım'ın etrafında dönüyor ve Josefino ya da Canan ya da Dadı Rakım'ın etrafında nasıl bir karakterse Felatun da bir karakter. Bu giriş kısmı haricinde benim için neredeyse girişte bir anlattığı Felatun'un iyi tasvir edebilmemiz için kafasında bir hayatı var.
Hı hı.
O hayat dışında yok bende Felatun.
Evet haklısın, buna katılıyorum. Hani adından dolayı iki kişi etrafında dönüyor diyebiliriz dedim ama zaten ikinci Felatun ikinci birinciyle kesiştiği noktada var olabiliyor.
Evet.
Yoksa zaten yok. Her şey Rakım. <laughs> Herkes Rakım.
<laughs>
Ya böyle söyleyince de romanı kötülüyor gibi olmayalım. Bu yazarın başarısızlığı değil.
Yok yok.
Bu zaten yazarın yapmak istediği.
Yapmak istediği. Evet.
O yüzden bu yönden çok başarılı. Arada bu arada teknik olarak da bir iki bir şey söylemek gerekirse aslında başta söyledik.
Evet evet.
Yazar sık sık araya giriyor. Bir şeyler söylüyor.
Hı hı.
Çünkü nasihat etmesi lazım. Çünkü insanlara nasıl olması gerektiğini hatırlatması gerekiyor. Böyle yani hani dönemine göre çok yaptığı doğru.
Evet.
Bir de bence bu bayağı eğlenceli de bir roman.
Ve bunlar kullanılan teknikler. Mesela parabasis.
Evet.
Bu tür kullanımları parabasis adıyla anlatan Şegel. Bir saniye, bu biraz daha teknik ama önceden mi girsem diye düşünüyorum.
Gir gir.
İroniden başlayayım mesela. İroni söz konusu aslında değil mi?
Çok bolca ve çok eğlenceli yapıyor bu da anlatımı.
Yani bolca, evet. Ve böyle bir küçük ironi nedir derlerse belki TDK sözlüğüne göre dolaylı ve alaylı anlatım tabiriyle bir karşılığı var ironinin. Aslında ironi eleştirmek, güldürerek eleştirmek, dalga geçmek tabiri caizse bir noktada da.
Yani evet.
Tabii daha teknik kısmına da daha farklı anlatımlarda bulunmamız gerekir. Böyle bir anlatımı var ve ironiyi aslında burada sıkça kullanıyor. Aralara girerek de kullanıyor ve burada bir romantik ironi olduğunu söylüyorlar mesela. Romantik ironinin bir diğer belirtisi de sanatçının eserin gerçek olmadığını, bir kurgu olduğunu gösteren açık ya da imalı sözcükleriymiş ki Ahmet Mithat Efendi'de de bu var.
Hı hı.
Yani araya giriyor. Siz bunun şöyle olduğunu düşündünüz değil mi? Felatun şöyleydi değil mi? Yani orada aslında yeni nesil bir meddahlık, böyle bir tasviri de vardı.
Hı hı.
Orada bir meddahlık sergilemesi de söz konusu neredeyse.
Tabii zaten eski anlatım biçimlerinden bu kadar çabuk kopulmaz. Bu bizim ilk roman örneklerimizden.
Evet evet.
O yüzden de klasik anlatım biçimlerini görmek çok normal.
Çok normal. Ve bu parabasis diye adlandırılan durumları yeniden gösterme anlatma, yani Hegel'e göre anlatı yeniden gösterme anlatma biçimi olan epiye dönüştürülmüş olur. Yani anlatının akışı kesilerek doğrudan okuyucuya seslenildiği bir durum söz konusu olur parabasiste diyor. Ahmet Mithat Efendi zaten bunu burada sık yapıyor. Doğrudan anlatıyı kesip okuyucuya sesleniyor. Hatta yine başka bir terimi vardı. Hatırlamıyorum tam ama bunu da yapıyor. Seni o konuda yönlendiriyor. Diyor ki bu Felatun ne kadar şey bir adammış diyeceksiniz değil mi diyor mesela.
Hı hı. Evet.
Ve bunun da yine bir adı var ve aynen değil mi?
Çok ilginç.
Çok ilginç.
Her şeye böyle isim bulmaları <laughs> çok tuhaf.
Evet ve bunların hepsini kullanmış Ahmet Mithat.
Ama bunu tabii bilerek yapmamıştır.
Evet ve orası ayrı.
Yani.
Evet bak hem meddah ağzıyla ilgili konu burada şu. Pertev Naili, Berna Moran, Jale Parla, Cevdet Kudret gibi eleştirmenler yazarın okuyucu hitaplarını meddahlık geleneğin yansıması olarak görüyorlarmış. Yani o isimlerden geliyor bu.
Tabii.
Bu yüzden de Ahmet Mithat'ta bunun olduğunu söyleyebiliriz ve senin de dediğin gibi zaten olmasının da çok doğal geçiş dönemi özellikle.
Yani bir de neden zaten eski anlatımı terk edelim? Herkes o insanlara yeni insan tipine bürünmüyor. Dolayısıyla anlatımı da birden böyle dört başı mamur bir roman, batılı roman gibi bir şey olması söz konusu değil. Bir kere orada yaşanan kırılmaların aynısı burada yaşanmıyor. O geçiş çok benzer olmaz yani. Zaten bize roman çevirilerle giriyor. Biraz taklit de ediliyor Batı. Ama ne kadar taklit edersen et, ne kadar o türü alırsan al, sonuçta insanlar geceden sabaha değişmeyeceği için, yazarlar da geceden sabaha değişmeyeceği için insanlara yeniyi eskiyle anlatmak çok mantıklı aslında. Çünkü insanlar meddah anlatıcıya alışık mesela.
Evet, kesinlikle katılıyorum. Ve burada bir anlatım var, bir hikaye var şeklinde bir anlatım var. Oturup da sana birebir de bir gerçeklik yansıtmıyor. Kaldı ki o birebir de gerçekliği yansıtmaya kalksa zaten bu şekilde yansıtamaz. Çünkü böyle değil olaylar normalde. Bu kadar değil ya da en azından.
Evet.
Biraz böyle hikayenin içlerinden devam ettiğimizde şu detayları verelim istersen. Hikayeye dair bazı şeylerin yerleşmesi adına. Râkım Efendi bir esir alıyor. Görür görmez çok hoşuna giden biri oluyor bu.
Halbuki hasta.
Böyle çok şey.
Evet.
Ve bu arada Rakım esarete karşı insan canını diyor hangi parayla alabilirsin?
Evet, kesinlikle.
Ne kadar değer biçebilirsin? Ama onu alırken de dürtüsü onu kurtarmak.
Evet, kurtarmak zaten ve çok ona ilk anda böyle bir çarpılıyor ama o çarpılma da tam anlamıyla böyle şehvetli bir çarpılma değil.
Acıma gibi.
Evet, söz konusu o değil zaten o anda. Alıyor ve dadısı da bunu istiyor zaten.
Hı hı.
Dadısı da Rakım da ona kendi ailelerinden biriymiş gibi davranıyor. Herhangi bir esir gibi davranmıyorlar zaten. Ve piyano öğretimine kadar, yani bir arkadaşı ahbabı Josefino ile piyano öğretimi sağlıyor ona.
<laughs>
Dil öğret ve kız da çok zeki çıkıyor bu arada.
Evet, kız çok zeki. Kız Türkçe bilmiyor tabii Çerkez olduğu için. Rakım ona hem Türkçe öğretiyor hem Fransızca öğretiyor. Rakım her şeyi bildiği için. <laughs>
Fransızcayı daha çok Josefino ile biraz daha öğreniyordu sanırım.
Evet, onunla ama şey diyor ya sonra böyle olmaz hani tam öğreniyorsun ama baştan sona ben sana düzgünce öğreteyim gibi bir şey söylüyor.
Hmm. Vay. <laughs>
Oturuyor öğretiyor. O da çok zeki maşallah. Her şeyde çok başarılı. Dikişte iyi, nakışta iyi, piyanoda iyi.
Bak o da o kadar idealist ki bak örnek Osmanlı eşi ve senin bahsettiğin erilliğin devreye girişi hemen her yer.
O da çok... Evet ya gerçekten tabii bugünün bakış açısıyla bakınca biz bunu görüyoruz. Çok eril bir dille anlatılmış. Her şey baştan sona inanılmaz eril. Kadınlar da çok eril konuşuyor.
Evet.
O da tabii ki yazar erkek ve hani bugünkü gibi bir bakış yok falan filan çok normal yani bunu eleştirmek için söylemiyorum.
Bir de dişillik için sanırım biraz daha detay ve derine inmek. Yani az önce Rachel'ı konuştuk. Rachel Cusk'ı. Rachel Cusk'taki erkeklerin bile belli bir dişillik sergilediğini söyleyebiliriz değil mi?
Evet, evet, evet.
Çünkü herkes çok derin, çok farkında, çok duyguları anlayabiliyor, insanları anlayabiliyor.
Evet.
İşte erillik ve dişillikten kastımız biraz da bu.
Evet, mesela şey çok <laughs> tamamen eril bakış açısını gösteren bir şey. Canan bu arada Rakım Canan'ı satın alıyor. Onu iyileştiriyorlar, çok güzel bakıyorlar. Hatta zenginlerin giymediği kumaşları takmadığı mücevherleri takar hale geliyor. Evin hanımı mı yoksa esiri mi belli değil yani.
Belli değil.
Hatta Rakım bir Levanten ailenin kızlarına Can ve Margaret'a Farsça ve Türkçe dersleri veriyor. Onlar Canan'ı gördüklerinde ikisi de Rakım'a aşık tabii ki. Aksi mümkün değil.
<laughs>
Onlar Canan'ı gördüklerinde Allah Allah diyorlar. Bu herhalde karısı şeyin, Rakım'ın. Bu ne böyle yani? Nasıl bir esir böyle olabilir? Neyse, Canan bütün bu iyi hasletlerinin yanında bir de hiç evden çıkmıyor.
Ay ne kadar mükemmel bir kadın.
Gözü hiç başka yerlerde değil.
Ama o dönemin kadınları zaten öyle.
Bir de kadınlara sormak lazım tabii. Boğuluyorlar mıydı? Rakım diyor ki isterseniz dadıyla biraz çıkın. O da diyor ki aman benim hiç öyle şeylere merakım yoktur. Çıkmam.
Her şey evimde.
Maazallah bir şey olur.
Oyalanacak her şey burada. Ama Akabi hikayelerinde de ona dikkat ettim. Diğer şeylerde de, metinlerde de var. Kadınların zaten gerçekten yani neredeyse böyle bir merakı yok. Ve yanlarında biriyle çıkıyorlar. Binbir Gece Da mesela aynı gelenek, aynı dönem ilerisi orada da çok garip gelmişti bana. Herkes yanında biriyle çıkıyor kadınlar eskiden ve çıkmıyor.
Yani belki çıkmak istiyorlardır. Mesela şimdi az önce bahsettiğin geçiş dönemi eserlerinde ben de Emin Nihat Bey'in Müsameretnamesini incelemiştim. Orada çıkan kadınlara belli mesire yerlerine kötü kadın yaftası direkt yapıştırılıyor zaten. Mesela
Ha, yani zaten dışarı çıkmak eşittir yoldan çıkmak.
ben öyle anlıyorum. Mesela burada da baktığımızda Canan'ı dışarı çıkarıyor ama Rakım, Canan, Dadı üçü birlikte ve kimsenin olmadığı bir gün, kimsenin olmadığı bir saatte gidiyorlar. Müsameretname'deki hikaye, bu arada Müsameretname'de çerçeve anlatı tekniği kullanılmış.
Hı hı.
Bizim ilk hikaye örneklerimizden ama o dönem hikaye ile roman ayrımı pek yok. O yüzden de roman gibi de bakılabilir. Çünkü oradaki tiplemelerle buradaki tiplemeler neredeyse aynı.
Hı hı.
Belli bir amaca hizmet ettiği için ve ilk örnekler olduğu için. Orada bir hikayede bu arada insanlar kadınla erkek birbirine genelde ya Sıbyan Mektebi'nde aşık oluyor ya Cumbo'da tesadüfen görüyor aşık oluyor Tanzimat dönemi eserlerinde ya da böyle işte evdeki esire köleye aşık oluyor. Çünkü kadınla erkeğin tesadüf edeceği bir ortam yok.
Yok.
Orada da hikayelerden birinde Müsameretname'de birbirine Sıbyan Mektebi'nde aşık olan bir kızla oğlan var. Onlar sonra kız büyüyor, mektepten alıyorlar. Oğlan büyüyor, başka yerlere gidiyor. Zaten görüşemiyorlar. Yıllar yıllar sonra tekrar karşılaştıklarında bir mesire yerinde karşılaşıyorlar ve birbirlerine kölelerinden mektup gönderiyorlar. Oğlanın babası oğlanı başkasıyla evlendirmek istiyor ve kızla mektuplaştığını öğrenince kızı hemen kötü kadın yaftası yapıştırıyor mesela. Mektuplaşıyor oğlanla, ne bileyim mesire yerine gidiyor vesaire.
Ne yapsın, tanımadan mı evlensin?
Yani işte hani <laughs> bugün bakınca böyle diyorsun tabii.
<laughs>
Bir de şey, o dönem işte bunu şuraya bağlayacaktım. Belki de kadınlar o dönem çıkmak istiyordu, gitmek istiyordu ama toplum belli, baskı yapacak sana toplum.
Yani o hale nasıl gelmiş? Tabii bu çok düşündürücü bir durum belli noktada. Çünkü enteresan yani hani böyle bir zorunluluk, böyle bir İslamiyet'te böyle yaşanacak ya da işte gözle bakın dışarıda gördüğünüz birine.
Yok.
Peygamber Efendimizin eşlerinden Hazreti Zeynep mesela sırf insanlara yardım etmek amacıyla dışarıda çalışan, kazandığı parayı yardıma harcayan biri. Kendi için bile değil, başkaları için dışarıda ya da pazarda görevli denetçiler oluyor. Bunların iki tanesi kadın olarak seçiliyor bizzat Peygamber Efendimizin döneminde. Yani böyle pek çok kadının dışarıdaki hayata karışmasına yönelik örnek var ve bu zamanla yok ediliyor, yok sayılıyor, olmaması gereken bir şey olarak görülüyor. Burada Cihan Aktaş'ın hep aklıma şey geliyor. Razat Balkon'da geliyor. Mesela dönemini anlatabilmek adına çok önemli bir örnek. Gerçekten de insan hayret ediyor nasıl o hale gelmiş ve biz o hale yeni yeni bozmaya çalışıyoruz. Şöyle bir şey söylüyor Cihan Aktaş. Sokaklar güvenli değil diye kadının sokağa çıkmasını önlemek yerine sokaklar Kadınlar için nasıl güvenli hale getirilebilir? Yani bu zamana kadar buna kafa yorsaydık kadını geri çekeceğimize belki şimdi çok daha farklı mevzulardan bahsediyor olabilirdik.
Bu arada çok haklısın öncelikle. Şunu söyleyeyim. Tanzimat dönemi eserlerindeki bir diğer husus da kadınlarla ilgili. Erkekler hiç mi kadınlarla bir şey yaşamıyorlar? Yaşıyorlar ama dışarı çıkmayan, erkek görmeyen Sıbyan Mektebi'nden sonra Müslüman kadınlar, gayrimüslim kadınlar gayet rahatlar. Bu baskıyı gayrimüslim kadınlar yaşamıyorlar. Hatta Josefino mesela, Canan'ın piyano öğretmeni, kimse onu yargılamıyor. Rakım piyano derslerinin parasını, o kadar çok parası yok. Josefino diyor ki tamam ya, haftada bir iki gelirsin benim evime, sohbet muhabbet ederiz. Senin sohbetin zaten çok değerli gibi bir şey söylüyor.
<laughs>
Ve bunu bir Müslüman kadına söyletemez mesela. Hatta bu yüzden de Tanzimat dönemi eserlerinde kötü bir şey anlatılacaksa gayrimüslim kadın üzerinden anlatılıyor.
Yazında bahsetmiştim bundan. Benim de direkt sen anlatırken o geldi aklıma.
Evet. Evet. Benim Emin Nihat Bey'in Müsameretnamesindeki kadın tipler üzerine yazmış idim. Ama tabii ki oradaki kadın tipler Tanzimat hikayesinin içindeki kadın tipleri. Hep aynı şeyleri görebiliyoruz.
Evet, aynen. Ve Canan dediğimiz gibi böyle biri oluyor. Rakım hayatına aynı şekilde devam ediyor. Seviliyor, ediyor bilmem ne. Bu esnada Felâtun da babası vefat ediyor.
Evet.
Kız kardeşi işte başka bir zenginle evleniyor. Miras bölüşülüyor. Bir tiyatrocu kadınla. <laughs> Po'lu bir şeydi ya.
Neydi? Neydi adı ya? Polini.
Pauline, evet. Pauline ile parasını yemeye devam ediyor ve rezil rüsva bir hale düşmeye de devam ediyor.
Gittim ya.
Ve Felâtun Bey parasını sonuna kadar yedikten sonra romanın sonunda artık İstanbul'dan ayrılıp nerede memurluk yapacaktı?
Akdeniz'de bir memuriyete gitmek zorunda kalır diyor.
Evet. Ve bu esnada Canan ile de zaten Rakım hayatını birleştirmiştir ve Canan bir bebek beklemektedir şeklinde.
Odalık yapıyor. Yani.
Aa, evleniyor.
Odalık yapıyor. Evet.
Evleniyor.
Ben odalık yapıyor diye hatırlıyorum.
Evleneceğim diyor, nikah kıyacağım diyor ya.
Yani hatırlamıyorum, olabilir.
Bak bunu kesin hatırlıyorum. Bu ilk tereddüte düştüğüm noktalardan biri değil.
<laughs> Olabilir.
Bunu hatırlıyorum çünkü evleneceğim diyordu.
Hı.
Nikah kıyacağız falan diyor.
Doğrudur, ben hatırlayamadım.
Sonra öyle oluyor. Evet, gerçekten klasik eserlerden okunması gereken, dönemin özelliklerini anlatan hem de anlatım tekniklerini görebileceğimiz ve bence de akıcı bir dile sahip. Kesinlikle akıcı bir dile sahip. Bu eski metinler beklemediğim bir şekilde ben sıkılacağımı düşünüyorum çoğu zaman elime aldığımda.
Evet.
Bir önyargıyla sanırım ama akıcı gidiyorlar.
Çünkü çoğu tefrika edildiği için okuru elde tutmak zorundasın. Bu tekrara düşmeyi de getiriyor beraberinde belki ama okuru sıkmayacaksın, yakalayacaksın, bir şeyler anlatırken güldüreceksin ya da çok üzeceksin. Ya işte bir aşk hikayesiyle, entrikayla o okuru orada tutacaksın ya da güldüreceksin ama aynı zamanda bir şeyler öğreteceksin. Akıcı olmak zorunda. Halkın da anlaması gerekiyor. Çünkü bunu halka anlatıyorsun.
Evet.
O yüzden dili de çok zorlamıyor. Bir de şöyle bir şey, ilk roman örnekleri olduğu için o dönemin eserlerinin okunması bence önemli. Onun dışında bizim yüksek lisans dersinde Murat hocamız demişti ki hiçbir eserden sıkılmak mümkün değil. Sadece onda ne aradığını, ne bakışla okuduğunu bileceksin. Böylelikle hepsi sana güzel gelir demişti. Hakikaten öyle.
Neyi Aradığını bilmek önemli bir nokta. Yani burada dediğimiz gibi pek çok şeyden bahsettik.
Evet.
Oturup onları ararsan onları bulursun. Eril dili <laughs> ararsan onu bulursun.
Evet.
Yani pek çok mevzu var aslında metnin içerisinde.
Evet. Tanzimat dönemi eserleriyle ilgili bize öğretilenleri hatırlasana. Zayıftır, kötüdür, sıkıcıdır.
Evet, hep. Evet, evet.
Neden böyle anlatılmış? İlginç.
Kesinlikle işte ya bu okumak o ön yargıları kırıyor. Ya kesinlikle öyle değiller.
Evet.
Kesinlikle akıcılar ve tamam belki hani dönemin şartlarına bugün okuduğumuz metinlere göre gerçekliği sorgulanabilir, aralara girmeye gerek var mıdır denebilir ama bugün postmodern metinlerde bile biz araya giriş görüyoruz.
Yani.
Yani tabii ki postmodern metinlerdeki o araya giriş kurguyu sağlamlaştırmak adına yapılıyor daha çok. Burada kurguyu bölmek adına yapılıyor.
Hı hı.
Ama o zamanın tekniği oydu. Bu zamanın tekniği de bu.
Evet, bir amaca hizmet ediyor. Ya şimdi biz bu eleştirecek olsak yazarın 40 bin tane görüşünü eleştirebiliriz ama hayır.
Evet.
Bugünden bakmayacağız. O dönemin gerçeklerine göre bakacağız ve o dönemin gerçeklerine hizmet eden bir roman gayet de eğlenceli, keyifli okunan bir roman.
Evet. Evet.